Yahu diyeceksiniz ki niye her gün Astor hakkında konuşuyorsun? Niye her gün Astor hakkında ufacık da olsa bir bir dakikalık, iki dakikalık video yayınlıyorsun diye soracaksınız ama o kadar çok yorum geliyor ki ve sosyal medyada gerçekten de Astor hakkında o kadar çok kap bildirimi, haberler geliyor ki yani gerçekten popülerliğini yitirmeyen, uzun vade güzel yerlere gelecek, güzel şeyler başaracak bir hisse gibi duruyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama beklentimiz küçük yatırımcının şöyle ufak ufak kademeli maaşının belli bir kısmıyla biriktirmesidir. Bugün yüz iki T L'yi görmüş. yüzde bire yakın bir yükseliş var. Tavan tavan gitmesine de gerek yok tabii ki. Yani şöyle bir düzeltme yapsın, biraz toparlama yapsın, biraz aşağı salsın, tekrar yukarıya gitsin. Astor'un bizce daha gidecek çok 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 yolu var arkadaşlar. Gelen kap bildiriminde bugün Irak'ta yerleşik bir firma ile dün tarihli, pardon bugün tarihli yedi milyon dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz dolar tutarında transformatör satış sözleşmesi imzalanmış arkadaşlar. Irak'ta. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatı oranı yüzde üç nokta yirmi üç. Yani çok değil, bir yıl önceki hasılatın yüzde üçü tek bir işte çıkıyor. Ve ben size bir şey sormak istiyorum. iki yıl sonraki hasılatı Astor'un ya da bugünkü hasılatı iki yıl sonraki bir iş alımında acaba yüzde üçü beşi çıkar mı? Ya da şöyle sorayım. iki yıl sonra, üç yıl sonra Astor'un alacağı işler sizce nasıl olacak? Nasıl bir performans gösterecek iki yıl sonra Astor? iki yıl sonra Astor'u biriktirmeye devam edebilir misiniz? Bugün almaya başladınız mesela, atıyorum yüz T L'lerden almaya başladınız, biriktirdiniz, biriktirdiniz. iki yıl geçti. Baktınız Astor iki bin T L oldu, üç bin T L oldu. yüz T L'den almaya başlamışsınız ya. bin beş yüz T L'lerdeyken lot eklemeye devam eder misiniz? O andaki psikolojiniz nasıl olur? Ya ben yüz T L'deyken lot alıyordum, bin beş yüz T L'den lot alınır mı diye sorar mısınız kendinize? Der misiniz? Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani pardon, çok pardon. Yani ufak, ufacık şöyle kendi düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi örnek veriyorum, ben yüz T L'den Astor almaya başladım. Şu fırçayı alayım. Evet. Şurası yüz T L. Farz edin ki ben bugün itibariyle biriktirmeye başladım Astor'u. Şu yüz T L'de aldım. bin liralık. Şu doksan iki T L'ye düştü. Buradan aldım bin liralık. Şöyle yüz on beş T L'ye geldi. Buradan aldım bin liralık.
Bir şey oldu. Çok, çok böyle değişik bir şey oldu. Bakın düzeltme yapıyor. Bayağı bir düzeltme yaptı. Ne bileyim ekonomik olarak bir şey oldu. Siyasal olarak bir şey oldu. Bir bakmışsınız Astor düşmüş yetmiş seksen liralara. seksen liralara. Burada da aldım. Bakın burada da aldım. Almaya devam ediyorum. beş bin liralık aldım burada mesela, biriktirdim. Ve bir şey oldu. Astor şöyle güzel bir yükselişe başladı. Aldı başını gitti. Kaç liraya geldi? iki yüz yirmi lira. Yedek akçeye atıyorum bakın. Dikey çıkmış. Anlatabiliyor muyum? Bu şekil gidişten sonra örnek veriyorum. Şurada bir düzeltme yaptı ufacık. Sonra tekrar yükseliş. Gitti beş yüz liraya. beş yüz liradan tekrar aşağı saldığında şuralarda tekrar alırım. Tekrar yukarı çıktığında tekrar düzeltme yaptığında alırım. Yani her bir çıkışta bir düzeltme yaptığında tekrar alırım. Yani ben hangi hisseyi olursa olsun tepede ekleme olmaz arkadaşlar. Yani Ford'da olsa, Kale Seramik'te olsa, Europower'da olsa tepelerde ekleme yapılmaz. Biraz böyle yumuşasını bekle, yumuşamasını bekleyip yedek akçenizi biriktirip yumuşadığı yerden tekrar alın. Örnek veriyorum yüz günlük hareketli ortalamasında. Örnek veriyorum elli günlük hareketli ortalamasında. Normali budur zaten. Ha derseniz ki ya ben fiyatlara bakmam. Ben zaten vadem beş yıl. beş yüz lira olsa ne olur? O da sizin bileceğiniz iş. O da olur. Niye olmasın? Ama borsamızda sürekli bir kriz ortamı olduğunu düşünürsek, çok kırılgan olduğumuzu düşünürsek, her şeyden etkilendiğimizi düşünürsek mutlaka o iki yüz liranın, üç yüz liranın, beş yüz liranın kırıldığı bir nokta olacak. Mutlaka böyle bir beş yüz liradan üç yüz liraya, üç yüz elli liraya, dört yüz liraya bir yumuşama durumu olacak. Mutlaka bu olacak. Ha derseniz ki ya yok kardeşim ben bununla uğraşamam, takip edemem. O zaman aylık maaşınızın belli bir miktarıyla ayın birinde hiç şaşmadan, ayın on beşinde hiç şaşmadan tak diye alacaksınız. Fiyata bakmayacaksınız. Hangi hisse olursa olsun. Eğer uzun vadeciyseniz, belli bir miktar beklemeyi göze alıyorsanız, şirkete güveniyorsanız hiç fiyata bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Umuyoruz Astor'un bu kap haberleri, iş alımları devam eder. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar, biz buradayız.